Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim çünkü bugün deney yapıyoruz. Deneyimiz şey e, için üç tane bardak, üç yumurta. Tekrardan hatırlatıyorum deney. Bir kap su, biraz tuz ve litreli bir kap. Ben evde öylesine bulduğum bir suluyu seçtim. Arkadaşlar öncelikle ben anlata durayım şunu açarken. Arkadaşlar şimdi deneyimizde yumurtanın e, batma, askıda kalma ve yüzme durumuna bakacağız. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Öncelikle bu su kabımızdan hemen şöyle boşaltalım. iki yüz mililitre olmadı. Uh, oldu. Şimdi bardağı boşalt. Her bardağı böyle yapacağımız için ben bir videoyu durdurayım. Ve son bardağı da dolduracağız. Tamam. Tamam. Hepsi, hepsi eşitlendi. Şimdi su ve su kabını kenara alıyoruz. Öncelikle batmayı gözlemleyeceğiz. Yumurtayı bırakalım. Allah taştı. Diğer bardağa da su gitti. Neyse böyle dursun. Bir bardak önde. Arkadaşlar e, batmada batmada arkadaşlar şey e, hiç bir şey eklemeden direkt yumurtayı koyuyoruz. Askıda kalmada ise tuzu aldık. Ay çok oldu. Ama olsun. Belki çok olmamıştır. Ay. Böyle döndürüyoruz.
Girdap olmayı bırakana kadar. Yok, girdap oldu. Ben de kameradan bakıyorum.
Yeter. Uzatma.
Ses için özür dilerim. Neyse, bu kadar karıştırdığımız yeterli. Yumurtayı atıyorum. Askıda kaldı mı? Kaldı. Şöyle göz hizanıza getireyim. Kaldırmaya korkuyorum batar matar diye. Şimdi yüzmede sıra. Hı. Tuzumuzu aldık. Kaşığı aldık. Tuzu kaşığa koyduk. Yok, bu askıda kalmış mı emin değiliz. Şöyle dik bırak. Yok, bu batıyor. Kaşıkla çıkartıyoruz. Biraz daha tuz. Ses için özür dilerim tekrardan. Bakalım bu sefer askıda kalacak.
Kalıyor aslında ortada.
Kalıyor.
Evet, kaldır görsünler. Altına bak.
Askıda kaldı. Göz hizasında bakınca aynen askıda kalıyor. Şimdi en kolayı yüzme. Yüzmeye bol bol tuz atıyoruz. Bir tık daha atalım. Karıştıralım.
Uzatma.
Heh, oldu. E battı.
Biraz daha tuz at.
Biraz daha tuz atalım.
Doldur.
Doldur. Biraz daha
Ve bir tık daha yumurtayı atıyoruz. Aa, hep şunu unutuyorum. Yumurta askıda mı kalıyor, batıyor? Ne olacak? Yumurta ha, batıyor halen daha. Nasıl oluyor bu iş anlamadım. Allah. Çok daha fazla. Artık da artık yüzmezse diyecek sözüm yok. Yüzüyor mu? Yüzüyor. Deneyelim. Evet, yüzüyor. Yes.
Üçünü karşılaştır.
Ee, şimdi Allah. Üçünü karşılaştıralım. Batmayla askıda kalma. Görüyorsunuz. Ee, yüzmeyle askıda kalma. Ve üçü. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Ama önce şu askıda kalma tam olmuş mu emin olalım. Dokununca batıyor.
Biraz daha tuz atacağım.
Şöyle
Nasıl olmuş galiba?
batıyor.
O zaman biraz tuz at.
Bizim yaptığımız herhalde sıkışma oldu. Ses geliyor birazcık. Ama hiç sıkıntı yok bana göre. Çünkü ben linç yiyebilen ve linçe kızmayanım.
Ay. E bu batıyor. Çıkar. Tuz bitecek.
Yavaşça koy yumurtayı.
Karıştıralım. Batıyor. Tüh. Yazıyordu az kalsın. Ama yeter artık. Tuzu bitirdik. Oldu mu? Arkadaşlar e, a ya sabır. Yok arkadaşlar, olmuyor. Askıda kalmayı yapamıyoruz. Takviye destekte he, şu an işi çıktı. Neyse arkadaşlar, evde siz de yapın deneyi. Ben askıda kalmayı yapamadım. Siz yaparsanız ee, nasıl göstereceğiniz? Benim nasıl video yapılır YouTube kanalımdan beni etiketleyin. E, bu videoyu etiketleyin hatta. Neyse, bay bay. Çok uzun olmuş.